Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere internette viral olan hava üfleme cihazından satın aldım, onu tanıtacağım. Ben bu cihazı Temu'dan satın aldım. Yaklaşık olarak vergisiyle beraber altı yüz altı yüz yirmi T L civarında geldi. Ülkemizde ise yaklaşık olarak bin beş yüz ile iki bin T L arasında satılan bu cihazı Temu'dan uygun bir şekilde satın alabiliyorsunuz. Benim aldığım cihaz yüz otuz bin R P M'e kadar güç verebiliyor ve dört bin miliamper batarya kapasitesi var. Kutunun içerisinden bir tane kullanma kılavuzu, Type-C şarj kablosu ve bir tane de askı aparatı ve tabii ki de cihazın kendisi geliyor. Ön tarafta bir tane çalıştırma butonu var. Basılı tutarsanız cihazı çalıştırırsınız. Bir kere basarsanız da L E D feneri aktif edebilirsiniz. Arka taraftaki Type-C portundan ise cihazı şarj edebiliyorsunuz.
Evet, kullanmak için şöyle özellikle videolarda hep böyle bu suyu bile itebildiğini gösteriyor. Şöyle bakın, bir tane de feneri var. Feneri çalıştırmak için iki defa basıyorsunuz. Feneri bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bunu çalıştırmak için de basılı tutmanız gerekiyor. Yani videolardaki abartıldığı kadar değil ama suyu yine güzel itiyor.